Evet, bizden eğimi istiyor. Ne yapıyorduk? Y eksenlerinin farkı yani üç eksi eksi üç şöyle bölü x eksenlerinin farkı. Neden? Çünkü eğim y bölü x'ti. Buradan da eksi eksi artı yapar. altı bölü ikiden üçü işaretlerim. Evet, analitik düzlemde noktalarımızı vermiş ve O X ekseniyle pozitif yönde yaptığı açı kırk beş dereceymiş. Buna göre K kaçtır? Şöyle bir dik üçgen düşünün arkadaşlar. doksan derece, kırk beş, takdir edersiniz ki kırk beş burası olacaktır. Yani kenarlarım eşit. Burası y eksenim, burası x eksenim. Bu ne demek? Y ile x eşit olacak. O zaman x'lerin farkına bakıyorum. bir. O zaman y'lerin farkı da bir olacağından k'yı ben buradan sıfır bulurum. Evet, ifadelerinden kaç tanesi doğrudur? D bir doğrusunun eğimi üç bölü dört diyor. Hemen D bire bakıyorum. D bir, y eksenim üç, x eksenim dört. Evet, doğru. D iki doğrusunun eğimi iki bölü üçtür. D ikiye bakıyorum. Y eksenim iki, x eksenim eksi üç. Yani eksi iki bölü üç olmalıydı. Bu yanlış. D üç doğrusunun eğimi beştir. D üç doğrusuna bakıyorum. Arkadaşlar bu tanımsız. Bu da yanlış. D dört doğrusunun eğimi sıfırdır. D dörde bakıyorum. Evet arkadaşlar. Şöyle x eksenine paralelse sıfır. X eksenini dik kesiyorsa tanımsız. Bunu aklımızdan çıkartmayalım. İki tane ifadem doğrudur diyorum. Evet, noktaları doğrusal olduğuna göre K kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakalım. iki, üç, dört şeklinde birer birer artıyor. Aynı şekilde eksi üç, K ve yedi. Bunların arasında da sabit bir sayı artacak. Bakın eksi üç, K, yedi. Buradan ortanca değeri nasıl buluyorduk? yedi artı eksi üç, dört bölü ikiden iki. Denizli işaretlerim. Evet, O A doğrusunun eğimi kaçtır? Şimdi arkadaşlar y eksenim dörtmüş değil mi? Bu ne demek? Burası dört. E bu kare olduğundan her yeri dört olacak değil mi? E burası dokuz ise dört çıkarttım. Şu noktası beş. Bu noktanın beş olması ne demek? Yani x eksenim beş. Y eksenim zaten dört. Benden eğim istiyor. Y bölü x'ten dört bölü beşi bulurum. Evet, analitik düzlemde A ile B noktalarından geçen doğrunun eğimi tanımsız olduğuna göre K kaçtır? Arkadaşlar eğimi tanımsız ne demekti? Hani şöyle koordinat düzlemim varsa x'e dik olması lazımdı. Buradan ne anlıyoruz? Bakın y değerim ne oluyorsa olsun x değerim her zaman aynı. Yani y değerim bir olur, iki olur, üç olur, dört olur, ne oluyorsa olsun x örnek veriyorum dört. Her daim dörttür. Bu yüzden y'ler bizi ilgilendirmiyor. Ne oluyorsa olsun x'ler her zaman aynı olmak zorunda. Bu yüzden iki k eksi üç eşittir yedi ise buradan iki k'yı on bulurum. K buradan beş gelir.